Merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi ben Ensar Gülmez. Bugün A B B'nin A C S üç yüz elli sürücüsüyle Modbus uygulaması yaptım. Bugün size onu tanıtacağım. Ee, öncelikle P L C'mizden H M I'ye giriyoruz. Touch panelimize. Touch panelden, e, haberleştirme cihazına giriyoruz. Bilgisayardan da haberleştirme cihazına ve sürücümüzden de buradan, e, haberleştirme cihazına giriyoruz. Bu sayede P L C, touch panel, bilgisayar ve sürücü birbirleriyle haberleş-, haberleşmiş oluyor. E, touch panelden motoru kontrol edeceğim şimdi. Buradan onu göstereyim. Start butonuyla motorumu enerjilendiriyorum. E, buradaki slider'ım sayesinde de devrimi arttırıyorum. Devrimi arttırdığım zaman kadranımdaki değişimi görüyorsunuz. Aynı şekilde diğer sayfada da, e, devre göre akım ve frekans gerilim değişimlerini görebiliyorum. Gördüğünüz gibi burada frekans, gerilim ve akımlarım değişiyor. Yön butonumu toggle olarak tanımladım. Direkt bastığım zaman diğer yönde dönmeye başlıyor. Ters yönde dönerken de akımı eksi tarafta görüyoruz. Frekans da aynı şekilde ters yönde ne kadar devirle dönüyorsa ona göre bir frekansım var. Ona göre bir gerilim çekiyorum. Stop butonunu da durduruyorum. Uygulama bu şekildeydi. Teşekkür ederim. Tekrardan merhabalar. Ee, videoda izlediğiniz Modbus uygulamasının şimdi program kısmını anlatacağım sizlere. Ee, öncelikle anlattığım Ethernet bağlantılarını yaptıktan sonra e, Tools kısmına geliyoruz. I P, I P Configuration kısmından Scan'e basıyoruz. Burada Scan'e bastıktan sonra burada iki, iki adet e, şey görmemiz gerekiyor. Çünkü bir F N A on bir modülünü göreceğiz. Sürücümüze takılı olan adaptörü göreceğiz. Bir de kendi P L C'mizi göreceğiz burada. İki adet modül görmemiz gerekiyor. Burada iki adet modül görmüyorsak bağlantılarımızda bir hata olduğu anlamına geliyor. E, sonrasında burada, e, F N A on birin adresi yazacak. Bu F N A on birin adresi bizim için önemli. Çünkü, e, birazdan göstereceğim kodlamada kullanacağız onu. Buradan A C beş yüze basıyoruz. Codesys, Codesys kısmına geçiyoruz. Codesys kısmında, e, buradaki fonksiyon bloklarım okuma ve yazma Modbus fonksiyon blokları bunlar. Okuma ve yazma işlemlerini yaptıracağız bunlara. Okuma ve yazma işlemlerini de belli süreler, belli süre aralıklarla yapması gerekiyor. Bu yüzden de, e, periyodik çalışma fonksiyonu da diyebileceğimiz blink fonksiyonunu tanımlıyoruz. Yani burada okuma ve yazma işlemini A blinkinin A blink'i çıkış verdiğinde okuma yapacak. Çıkış vermediği zaman da e, yazma yapacak. Yani elli milisaniye arayla okuma ve yazma işlemi yapacak. Diğer okuma bir dediğim başka bir okuma yaptıracağım fonksiyona da başka bir blink fonksiyonunu atadım. Burada kırk milisaniye yaptım. Sürelerinin farklı olma sebebi çakışma olma, e, olma olasılığını düşürmek için. elli elli girsem aynı anda okuma yaptıkları için belki bir problem yaşayabilirim. Bunu minimalize etmek istiyorum böyle bir şey olmasın diye. E, bu Modbus fonksiyonunu şuradan atıyoruz. Şu şekilde tanımadığım zaman bu şekilde gelecek. O, ismini okuma koydum ben. Okuma Ethernet Modbus diye geçecek. Bunu şu kısımdan fonksiyon blok kısmına giriyoruz. Şu şekilde kapalıyken göstereyim. Burada Ethernet yazan kısmı açıyoruz. Modbus kısmını açıyoruz. Burada E T H Ethernet Modbus kısmı var. Buradan fonksiyon bloğu bu şekilde ekleyebiliyoruz. Slotu direkt sıfır giriyoruz. Unit I D'yi sıfır giriyoruz. F C T'yi okuma yaptıracağım için üç giriyorum. Yazma yaptıracağım zaman on altı gireceğim buna. Ee, bunu zaten fena, sanırım fenadaydı. E, fena, fena on bir, fenaların e, kataloğunda görebiliyorsunuz hangi işlemleri yaptığını. Adres kısmına yüz bir giriyoruz. E, bunu da anlatayım birazdan. N B kısmına altı. Dataya da A D R oku diyoruz. Bu okuyu bir dizi olarak tanımlayacağız. Bu şekilde bu adres kısmına girdiğimiz şeyden data alabileceğiz. Burada tanımlamalarını da göstereyim. Sonra birazdan anlatacağım zaten. Şimdi buraya yüz bir girmeme neden, yüz bir girme nedenimiz e, A C S üç yüz ellinin e, kataloğunda bunu bulabiliyoruz. Şimdi yüz bir girdiğimiz zaman adres yüz birin altından başlıyor. Yani şu kısımda oluyorum. Sonrasında oku dizisiyle misal örnek vereyim. Şurada mesela oku sıfır dedim ben. Oku köşeli parantez sıfır dedim. Bu şu anlama geliyor. yüz birinci adresteki yüz birinci adresten başla ve ondan sonraki sıfırıncı elemanı oku anlamına geliyor. Şimdi oku sıfıra ben devir demişim. Devir atamışım move komutuyla. Bakalım gerçekten devirimi alıyorum. Şimdi e, adrese yüz bir girdiğim zaman fonksiyon blokta şu kısma geliyor. Oku sıfır dediğim zaman buradaki değişkeni alıyor. Speed, motor speed in R P M. Yani devir sayımı alıyor. Oku sıfır komutuyla ben e, devir sayısını alıyorum. O zaman oku bir dersem e, şeye dizime, o zaman bunun ikinci elemanı bu sıfırıncı eleman oluyor. Bu birinci eleman, bu ikinci eleman, üçüncü eleman diye bu diziyi kaç elemanlık tanımlıyorsak o şekilde gidiyor. Ee, ben burada Hızı, frekansı ve akımı aldığım için oku sıfır, oku bir ve oku iki. Yani dizinin sıfırıncı elemanını, birinci elemanını ve ikinci elemanını kullandım. O yüzden oku sıfıra, oku sıfırdan devir sayısını, oku birden frekansı, oku ikiden de akım bilgilerini alabiliyorum. Bu şekilde gösterdiğim zaman oku sıfırdan devir, oku birden e, pardon orası değil. Oku sıfırdan devir, oku ikiden akım, oku birden de frekansı alıyorum. Bu oku bir e, başka bir dizinin ismi. Yani oku bir dizinin diz, dizisinin sıfırıncı elemanı. Yani bu oku bir ile karıştırmayalım. Oku dizisinin birinci elemanı frekans. Oku bir dizisinin sıfırıncı elemanı volt. Onu da şuradan göstereyim. E, bu okuma okuma o, oku diye bahsettiğim dizi dizi okuma fonksiyonunu kullanıyor. Oku bir diye bahsettiğim dizi burada gördüğünüz gibi okuma bir fonksiyonunu fonksiyon bloğunu kullanıyor. Okuma bir fonksiyonunu ben yüz sekizden başlattım gördüğünüz gibi. yüz sekizden başlattığım zaman da buradan yüz sekiz şuradaki boşluk, yani yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, o sıfır yüz sekiz e, boş bir adres. Yani sıfır yüz sekiz dediğim zaman tam bu aralığa denk geliyor. Oku, oku bir sıfır dediğim zaman e, sıfırıncı eleman benim çıkış gerilimim oluyor. Yani istediğim değeri almış oluyorum. Yani oku bir dizisinin sıfırıncı elemanı gerilim oluyor. Burada atadığım şekilde gör-, görüyorsunuz zaten atadığımı. Buradaki I P adres kısmına bu şekilde I P A D R string to the work, the word, e, ve F N A on bir modülünün adresini giriyoruz buraya. Yazmada da aynı şekilde bu sefer F C T'ye on altı giriyoruz. Datayı da yaz, e, dizisini tanımlıyoruz. Dizileri de şu şekilde tanımlayabilirsiniz. E, deviri, akımı, voltajı, frekansı real olarak tanımlıyoruz. Y ve X değişkenleri birazdan anlatacağım. Onları da word olarak tanımladım. E, start, stop ve yön kullanmıştım. Onları da H M I touch panel üzerinden kullanacağım için global olarak burada tanımladım. İlk tanımlarken. Şimdi start butonuyla, e, bin yüz elli bir sayısını sürücüye yazdırıyorum. Yaz sıfır diyorum. Bu bin yüz elli birin, e, görevi genel bu sürücünün özelliği. Sürücüye biz bin yüz elli bir komutunu, sayısını gönderdiğimiz zaman sürücü aktif hale geliyor. bin yüz elli sayısına ge-, gönderdiğimiz zaman da sürücü duruyor. Yani start stop görevi görüyor. Yani bin yüz elli bir ve bin yüz elli komutu. O yüzden bunu, bu networkleri kullanıyoruz.
Şimdi bu Y değişkeni benim touch panelde slider tanımladım ben. Bir işte böyle bir potansiyometre gibi düşünün. Slider tanımladım. Bu Y değişkeni değiştikçe benim yaz birime gidiyor. Bu yaz birin olduğu yerde de motorun hız kısmı var. Yani Y arttıkça motorun devir sayısı artacak. Y'yi de maksimum yirmi bine kadar gönderiyoruz. Bu da sürücünün bir özel, sürücünün iç dizaynı ile alakalı. yirmi bin Y'nin sayısal sayısal olarak yirmi bin olması e, motorun maksimum devire gelmesi. Benim motorumda maksimum bin beş yüz, bin dört yüz yirmide dönüyordu sanırım. Maksimum o devirde dönüyor. O yüzden Y'yi yirmi bin yaptığım zaman benim motorum max devirde dönüyor. bin beş yüzdü sanırım. bin beş yüz de olabilir. E, yön bastığım zaman Y'yi natlıyorum. X değişkenini atadım bunda. Yani Y'nin tersini aldığımda bir değişkene atadım. Bu zaman bu sefer de ne oluyor? Y'yi terslediğim için ters yönde dönüyor. Bu yön tuşuna bastığımız zaman touch panelde yirmi bini ters olarak aldığı için bu sefer ters yönde yirmi binde dönmeye başlıyor. Yani bin beş yüzde dönüyorsa veyahut da bin dört yüzde bir tarafa doğru yön, yöne bastığımız zaman ters yönde bin üç yüz ile bin dört yüzde dönmeye başlayacak. Bunu da buradan tersleyip yön X'i yaz bire atıyoruz. Yani yöne bastığım zaman önce Y'yi tersliyorum, X'e atıyorum. Sonra X'i yaz bire move'luyorum. Bu şekilde ters yönlere döndürmüş oluyorum. Burada da normal düz yönde döndürüyorum. Burada bahsettiğim gibi devir, akım, voltaj, frekans değerlerini aldık. Ee, burada da e, touch panel kısmında touch panel kısmında kadranlarda e, pozitif ve negatif yönde dönüş yönlerini gösterebilmek için, yani bin, artı bin beş yüz devirde veyahut da eksi bin beş yüz devirde döndüğünü gösterebilmek için yön tuşuna bastığım zaman bu aktif hale geliyor. Devrim bin beş yüz ise bunu eksi bir ile çarpıp yine devire atıyorum. Yani sayısal olarak devrini eksi bin beş yüz olarak gösterebiliyorum. Aynı şekilde akımı da pozitif yönde dönüyorken akımın pozitif oluyor. Negatifteyken, negatif yönde dönüyorken de eksiyle çarpıyorum. Bu şekilde akımı da eksi olarak görebiliyorum. Panel kısmını göstereyim. Şimdi burada start stoplarımı <clears throat> gördüğünüz gibi start, stop ve yön olarak tanımladım burada. Ee, kadranımı devire tanımladım. Bu slider'ımı da Y'ye tanımladım. Dediğim gibi Y, yani bunu arttırdıkça Y değişkeni artacak. Bu sayede e, devir sayım artacak.
İkinci sayfada da akım, frekans, gerilim. Akımı yine akımdan aldım. Frekansı frekanstan, gerilim de volttan, volt değişkeni atamıştım ben ona. Bu şekilde gördüğünüz gibi akım artı beş ve eksi beş değerini görebiliyorum. Frekansta maksimum elli hertz. Voltajda da işte beş yüze kadar ayarladım ben bunu. Ne kadar artabiliyorsa o kadar artıyor max devirde. E, touch panel kısmı da böyleydi. Anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.